Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size yatırımsız bir şekilde kazanabileceğimiz, çekilebilir yeni bir airdrop etkinliğinden bahsedeceğim. Siz de illaki Kwai ile para kazanmayı bir yerlerden duymuş olmalısınız. Ama nasıl kazanacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Bu video ile birlikte siz de Kwai ile güzel kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bunu yapabilmek için arkadaşlar açıklamada size vereceğim linkten Kwai'yi indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra hesap açıp giriş yapıyorsunuz ve Kwai bonusa geliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu sayfaya. Az önceki sayfaya gelmek için buradan Kwai bonus simgesine tıklayabilirsiniz. Veya bu size gelmezse buradan 3 noktaya tıklayıp bonusa tıklıyorsunuz. Ve bu sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Ben daha önce Kwai ile yaklaşık 100 liraya yakın bir para kazandım. Ve bu parayı çektim arkadaşlar. Şu anda hesabımda 4 lira kaldı sadece. Yani çekimler yapılıyor arkadaşlar. Aklınıza takılmasın. Şimdi bu sayfaya geldiğimizde bizim yapmamız gereken ilk şey, şimdi sayfaya bırakacağım davet kodunu. Burada size gelecek olan kısma yapıştıracaksınız arkadaşlar. Şu an ben yapıştırdığım için bende çıkmıyor ama sizde çıkacaktır bu. Size verdiğim davet kodunu buraya yapıştırmanız gerekiyor. Bunu yapıştırdığınızda 1,5 TL'lik bir ödül kazanacaksınız. Ardından buradan arkadaş davet et kısmına geliyorsunuz. Ve buradan kendi linkinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu linki arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Arkadaşlarınız bu linkten kayıt olduktan sonra sizin hesabınıza 10 TL'lik bir ödül geliyor. Ve bunun bir sınırı yok arkadaşlar. 10 kişi gelirse 100 TL oluyor. 100 kişi gelirse 1000 TL'niz oluyor. Ayrıyetten 10 TL ile de kalmıyor. Arkadaşınız video izleyerek size para kazandırıyor. Yani önemli olan siz ne kadar çok arkadaşınızı davet ederseniz onlardan o kadar çok para kazanabilirsiniz. Ve kazandığınız bu paraları çekebilirsiniz arkadaşlar. Video bu şekilde. Aklınıza takılan bir şey olduysa bunu belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı vesaire unutmayın. Umarım yardımcı olabilmişimdir.